Selamünaleyküm arkadaşlar. Yaz Kur'an Kursları Dinimi Öğreniyorum programı İbadet dersine hoş geldiniz. Bugün sizlerle dini bayramlarımızdan bahsedeceğiz. Sevgili arkadaşlar, birkaç gün sonra inşallah Kurban Bayramı'nı kutlayacağız. İşte bu hafta dini bayramlarımız hangileridir? Bu günlerin önemi nedir? Ve bayram günleri neler yapmalıyız başlıklarını işleyeceğiz. Kurban Bayramı'na sayılı günler kaldı değil mi? Evlerimizde bayram hazırlıkları başlamıştır. Aynı zamanda temizlik yapılmaya da başlanmıştır. Bayram ikramı yemek ve tatlılar şimdiden planlanmıştır mutlaka. Bayram günleri yaklaşırken bile evlerimizde nasıl da tatlı bir telaş oluyor değil mi? İçimiz nasıl da kıpır kıpır oluyor ve mutlu oluyoruz arkadaşlar. Bayram daha gelmeden mutluluğu ve coşkusu geliyor evlerimize. Arkadaşlar, hazırsanız dersimize başlayalım. İslam dini sevgi, huzur ve paylaşma dinidir. Allahu Teala biz insanların çeşitli vesilelerle bir araya gelmemizi, birlikte hayırlı ve güzel işler yapmamızı ve daima birbirimize hayır dua etmemizi ister. Çünkü birbirimizi ziyaret ettiğimizde, hediyeleştiğimizde ve birbirimize hayır dua ettiğimizde aradaki sevgi ve kardeşlik bağları güçlenir. Birbirini seven, mutlu ve huzurlu bir toplum oluruz böylece. Sevdiklerimizi, akrabalarımızı ziyaret etmek için yılın her ayı imkanımız olsa da bu ziyaretlerin en güzeli ve en değerlisi bayramlarda gerçekleştirdiğimiz ziyaretlerdir. Arkadaşlar, senede iki dini bayram kutlarız. Bunların bir tanesi Kurban Bayramı, bir diğeri ise Ramazan Bayramı'dır. Hem Kurban Bayramı hem de Ramazan Bayramı Müslümanlar için çok özel ve kıymetli günlerdir. Bu günler Allahu Teala'nın bizlere birer hediyesidir. Şimdi bu kadar değerli ve özel olan bayramlarımızı biraz daha yakından tanımaya ne dersiniz? Bayram günlerinden bir gün önceki güne Arefe günü denir. Arefe, bayramı müjdeleyen, bayram hazırlıklarımızı tamamladığımız gündür.
Arefe gününü daha da önemli yapan şey ise hac ibadetini yerine getirmek için Mekke'de bulunan hacı adaylarının Kurban Bayramı'nın bir gün öncesinde hac ibadetinin en önemli rükünlerinden biri olan Arafat vakfesini yapmak üzere Arafat denilen bölgeye gitmeleri ve orada Allah'a ibadette bulunup dua etmeleridir. Bugün de yapılan dualar makbul, bugün de yapılan ibadetler çok kıymetlidir. Kurban Bayramı'na gelecek olursak arkadaşlar, kurban sözlükte yaklaşmak anlamına gelir. Yani kişiyi Allah'a yaklaştıran, onun rızasını kazanmaya vesile olan bir ibadettir kurban. Allah'ın rızası için belirli şartları taşıyan bir hayvanın usulüne uygun olarak kesilmesine kurban denir. Kurban mal ile yapılan vacip bir ibadettir. Kurban Bayramı dört gün boyunca devam eder. Bakın Yüce Rabbimiz Celle Celaluhu En'am suresi yüz altmış ikinci ayet-i kerimede ne buyuruyor? Ey Muhammed! De ki, şüphesiz benim namazımda, diğer ibadetlerimde, yaşamım ve ölümüm de alemlerin Rabbi olan Allah içindir. Onun hiçbir ortağı yoktur. İşte ben bununla emrolundum. Ben Müslümanların ilkiyim. Evet sevgili arkadaşlar, tıpkı ayet-i kerimede buyurulduğu gibi bizim tüm ibadetlerimiz Allah içindir. Kurban ibadeti de böyle. Kazancı ile aldığı ya da yetiştirdiği bir hayvanı kurban eden Müslüman, bunun sadece Allah'ın emri olduğunu düşünür ve hiçbir maddi karşılık beklemez. Bu yaklaşımıyla Allah'ın emrine boyun eğmiş, kulluk bilincini ortaya koymuş ve manevi olarak Allah'a yaklaşmış olur. Kurban kesen bir Müslüman, kestiği kurbanı diğer insanlarla paylaşarak toplumda dayanışma ve yardımlaşmayı gerçekleştirmiş olur. İhtiyaç sahibi bir kardeşinin ihtiyacını karşıladığı için mutlu olur. Müslümanlar birbirleriyle hediyeleşmenin, yardımlaşmanın güzelliğini yaşarlar. Birbirlerine hayır dua etmenin ne kadar güzel bir şey olduğunu anlarlar. Kurban ibadeti bizlere çok şey öğretir arkadaşlar. Neler mi? Örneğin kurban bizlere Allah'ın sevgisini ve rızasını kazandırmak ve ona daha yakın olabilmek amacıyla paylaşma, ihtiyacı olan insanlara yardım edebilme alışkanlığı kazandırır. Bizleri cimrilikten uzaklaştırır, komşuları, akrabaları, dostları, yani bütün insanları birbirine bağlar ve kaynaştırır.
Kurban ibadeti Allah'ın bizlere verdiği nimetlere şükretmenin, ona teşekkür etmenin yollarından biridir. Nasıl ki dua ederken Allah'a olan şükrümüzü dile getiriyorsak, aynı şekilde kurban ibadetini yerine getirip ihtiyaç sahiplerini gözeterek hem sevap kazanıyoruz hem de Allah'a şükrümüzü ve teslimiyetimizi ortaya koymuş oluruz. Yani bizlere sahip olduğumuz tüm nimetleri veren Rabbimize şükrümüzü dile getirmiş oluruz. Kurban Bayramı'na özel olarak yaptığımız bir ibadet daha var arkadaşlar. Bakalım bu ibadetin ne olduğunu kimler tahmin edecek? Hani Kurban Bayramı boyunca namazların ardından okunan Allahu Teala'nın büyüklüğü, birliği vurgulayan çok güzel bir tekbir vardı. Neydi bunun adı arkadaşlar? Evet, bilen arkadaşlarımızı tebrik ediyorum. Teşrik tekbiri değil mi? Doğru cevabımız teşrik tekbiriydi. Teşrik tekbiri Kurban Bayramı'nın Arefe gününde sabah namazıyla başlar ve bayramın dördüncü günü ikindi namazıyla sona erer. Bu günler boyunca farz namazların ardından teşrik tekbiri getirerek Yüce Rabbimizi bir kez daha övmüş, onu yüceltmiş ve onun birliğini ve tekliğini bugünlerde bir kez daha tekrar etmiş oluruz. Teşrik tekbirini birlikte okuyalım isterseniz. Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Evet sevgili arkadaşlar, teşrik tekbirlerini kurban kesen ve kesmeyen tüm Müslümanlar namazların ardından okurlar. Ancak senede sadece Kurban Bayramı'na özel yaptığımız bir uygulama olduğu için bazen unutabiliriz. Arefe gününden itibaren ara ara anne babalarınıza ve büyüklerinize teşrik tekbirlerini hatırlatmayı ihmal etmeyin, olur mu? Kurban Bayramı'ndan sonra artık Ramazan Bayramı'na geçelim arkadaşlar. Ramazan ayından hemen sonra, yani Allah rızası için bir ay boyunca oruç tuttuktan sonra Rabbimizin bize ikramı, hediyesidir Ramazan Bayramı.
Kur'an-ı Kerim'in Peygamber Efendimiz'e gönderildiği ay olan Ramazan ayında hem oruç tutar hem de çok güzel geleneklerimizi devam ettiririz. Örneğin mukabele, hep beraber teravih kılma geleneği, iftar coşkusunu hep beraber yaşama sevinci, evimizde pişirdiğimiz yemeklerden ihtiyaç sahiplerine ve komşularımıza ikram etme alışkanlığı. Tüm bunlar Ramazan ayı boyunca hassasiyetle yapmaya gayret gösterdiğimiz güzel davranışlardır. Coşkuyla geçirilen Ramazan ayından sonra Allah bizlere bayramı hediye eder ve orucun böylece bittiğini söyler. Kurban Bayramı'nda maddi olarak ibadet yaptığımız ancak Ramazan Bayramı'nda böyle bir şey yapmadığımız ilginizi çekti mi arkadaşlar? Güzel dinimiz İslam bize sadece bayramlarda değil, her zaman yardımlaşmayı ve dayanışmayı tavsiye eder. Her zaman barış ve huzur içinde yaşamamızı ister. Kurban Bayramı'nda yardımlaşma ve dayanışmayı bizzat Kurban Bayramı gününde gerçekleştirirken, Ramazan Bayramı'nda ise zaten Ramazan ayı boyunca az önce de saydığımız güzel davranışları ve ibadetleri yerine getirerek bu yardımlaşma ve dayanışmayı gerçekleştirmiş oluruz. Aynı zamanda bol bol sadaka verir, zekat ibadetini Ramazan ayında gerçekleştirmeye çalışır, fitre veririz. Yani Ramazan ayını baştan sona kadar diğer kardeşlerimizin ihtiyaçlarını karşılamak, elimizden geldiğince imkanı olmayan insanlara yardım ederek geçiririz. Gördüğünüz gibi hem Ramazan ayı hem de bayram günleri ibadetlerimiz ve güzel davranışları yerine getirmemiz açısından oldukça bereketli günlerdir. Ancak unutmamak gerekir ki iyi ve güzel davranışlarda bulunmak, yardımlaşmak sadece bugünlerde değil her zaman yapmamız gereken davranışlardır. Peki arkadaşlar, bayram günlerinde neler yapılır? Bayram günlerini nasıl geçirmemiz gerekir? Dersimizin başından beri söylediğimiz gibi bayramda insanları sevindirmek Allah'ın sevdiği güzel davranışlardır. Bu yüzden her şeyden önce ailemizi sevindirmemiz gerekir. Ailemizi sevindirmek için neler yapabiliriz sizce? Sıla-i Rahim kelimesini duydunuz mu arkadaşlar? Sıla-i Rahim, akrabalık bağlarını yaşatma, akrabaları ziyaret etme demektir.
Onlarla görüşmek, ziyaretlerine gitmek, onlara iyilikte bulunmak sıla-i rahimdir. Bayramlarda ailemizi oluşturan akrabalarımızı ziyaret etmek de bayramların en güzel yanıdır. Özellikle aile büyüklerimizle eğer aynı yerde yaşamıyorsak mutlaka onları ziyaret etmek, ellerini öpüp hayır dualarını almak en önemli görevlerimizden birisidir. Böylece uzakta olan aile büyüklerimizi sevindirmek ve diğer akrabalarımızı ziyaret etmek ve komşularımızla, tanıdığımız diğer arkadaşlarımızla bayramlaşmak ve ziyaretleşmek bayram coşkusunu ve mutluluğunu artıran en güzel davranıştır. Üstelik sıla-i rahim hem Rabbimizin hoşnutluğunu kazandıran hem de sevgili Peygamberimizin tavsiye ettiği bir davranıştır. Sevgili Peygamberimizin zamanına gidip bir örnek paylaşalım mı? Bir gün bir adam Peygamberimizin yanına gelip ve ona "Beni cennete götürecek bir iş söyler misiniz?" diye bir soru sorar. Sevgili Peygamberimiz de bu soruya cevap olarak Allah'a kulluk edip ona hiçbir şeye ortak koşmazsın, namazını kılar, zekatını verirsin ve akrabanı gözetirsin cevabını vermiştir. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Akrabalık bağlarını güçlü tutmak ne kadar da önemliymiş. Evet arkadaşlar, kısacası bayramlar Müslümanlar için oldukça kıymetli zaman dilimleridir. Bu günlerde Müslümanlar birbirini ziyaret eder, akrabalar bir araya gelir, bayram coşkusu yaşarlar. Küçükler büyüklerin ellerini öper, harçlıklar toplarlar. Dargın olanlar birbirleriyle barışır, misafirler ağırlanır, ikramlar yapılır. Yapılan tüm bu davranışlar insanlar arasındaki akrabalık, dostluk, arkadaşlık bağlarını kuvvetlendiren, insanlar arasında sevgiyi yayan ve Rabbimizin hoşuna giden davranışlardır. Arkadaşlar, peki bayram günleri dışında bizim için özel olan başka günler var mı? Cuma günü var mesela, değil mi? Cuma günü de Müslümanlar için özel ve kutsal bir gündür. Cuma gününde yine bir araya gelir ve hep birlikte cuma namazı kılarız. Hep birlikte Rabbimize ibadet ederiz. Bir araya geldiğimiz insanların halini hatırını sorar, onlarla ilgileniriz. Böylece bir arada yaşadığımız insanlardan haberdar oluruz. İçlerinde derdi olan, sıkıntısı olan varsa elimizden gelen her şeyi yaparız.
Eğer elimizden gelen bir şey yoksa hayır duada bulunuruz. Böylece toplumumuzda kardeşlik bağları güçlenmiş olur. Tanıdığımız, tanımadığımız herkese selam vermek de yine çok güzel bir davranıştır. Esselamu aleyküm ya da daha uzun haliyle Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu, yani Allah'ın selamı üzerinize olsun. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerine olsun. Ne güzel dua değil mi? Yani biz herhangi birine selam verdiğimizde bu şekilde çok güzel bir dua etmiş oluyoruz aslında. Bakın sevgili Peygamberimiz ne güzel buyuruyor. Canım kudret elinde olan Allah'a yemin ederim ki sizler iman etmedikçe cennete giremezsiniz. Birbirinizi sevmedikçe de iman etmiş olmazsınız. Yaptığınız takdirde birbirinizi seveceğiniz bir şey söyleyeyim mi? Aranızda selamı yayınız. Evet arkadaşlar, selam insanlar arasında dostluk ve sevgi bağlarını kuvvetlendiren bir duadır. Bu yüzden de Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizlere bu şekilde selamlaşmayı tavsiye etmiştir. Bizim de selam konusunda duyarlı olmamız ve selamlaşmayı ihmal etmememiz gerekir. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizin de sonuna geldik. O zaman bugünkü dersimizle alakalı sorularımıza geçelim. Evet, ilk sorumuzda dini bayramlarımız hangi şıkta doğru olarak verilmiştir? A. Ramazan Bayramı Kadir Gecesi, B. Kurban Bayramı Cuma Günü, C. Ramazan Bayramı Kurban Bayramı, D. Kurban Bayramı Kadir Gecesi. Evet, biraz izin verelim sizlere, düşünün. Dersimizin başına şöyle bir gidelim arkadaşlar. Hemen cevabımızın C şıkkı olduğunu söyleyeceksiniz. Ramazan Bayramı ve Kurban Bayramı yılda iki defa dini bayramlarımız. Evet arkadaşlar, ikinci sorumuza devam ediyoruz. Bir ay boyunca oruç tuttuğumuz aya nokta nokta ayı, hemen arkasından kutladığımız bayrama ise nokta nokta bayramı denir ifadesindeki boş bırakılan yerlere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? A. Ramazan, Ramazan. B. İftar, Kurban. C. Kurban, Ramazan. D. Kurban, Kurban. Evet, oruçtan bahsettiği için değerli arkadaşlar, cevabımız da Ramazan ve Ramazan olacaktı.
Üçüncü sorumuzda ise bayramlardan bir önceki güne ne ad verilir? A. İftar, B. Arefe, C. Kuşluk, D. Cuma. Bayramlardan bir gün önce hazırlandığımız bir gün vardı. Hazırlıklar yapılıyor. Bayram için güzel bir telaş başlıyordu arkadaşlar. Biz o güne Arefe günü diyoruz değerli arkadaşlar. Dördüncü sorumuzda Allah'ın rızası için belirli şartları taşıyan bir hayvanın usulüne uygun olarak kesilmesi de nokta nokta. Bu ibadetin gerçekleştirildiği bayrama ise nokta nokta bayramı denir. İfadesindeki boş bırakılan yerlere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? A. Adak kurban, B. Kurban Ramazan, C. Kurban kurban, D. Ramazan kurban. Evet sevgili arkadaşlar, şıklara baktığımız zaman doğru cevabımızın C şıkkı olduğunu, çünkü Allah'ın rızasını kazanmak ümidiyle yapılan bu işlemlere kurban ve kurban bayramı diyoruz. Evet, son sorumuza geldik arkadaşlar. Akraba bağlarını güçlü tutmak anlamına gelen kelime aşağıdakilerden hangisidir? A. Ziyaret, B. Adab-ı muaşeret, C. Tebrik, D. Sıla-i Rahim. Dersimizin ortalarında bu konuya değinmiştik arkadaşlar. Akrabalık bağlarını güçlü tutmak için belli ziyaretler yapıyoruz. İşte bu ziyaretlere de sıla-i rahim diyoruz değerli arkadaşlar. Evet, hepinizi tebrik ediyorum değerli arkadaşlar. Ve böylece bugünkü dersimizin de sonuna gelmiş bulunmaktayız. Hepinizi en güzel olan Allah'a emanet ediyor ve hayırlı bayramlar diliyorum.